Benim yardımlarımla iyi geldin ama artık on yedinci bölümden sonra senin...
Kendimi çekmiyorum. Kendimi mi çek?
Başlattın mı sen şu an canlı yayını?
Başlattım canlı yayını. Senin gibi olmasın. Aa kimse yok.
Ama kimse gelmiyor.
Aa kimse yok.
Hello, ilk. İlk bir geldi, ben de
Kimse bizi merak etmiyor. Gelmeyin gelmeyin. Kimse yok vallahi. Aa altmış dört kişiye oyuncularımı göstermem. iki yüz kişiye hayatta göstermem.
dokuz yüz seksen sekiz şu an.
dokuz bin mi? Bu kadar mıyız?
bin sekiz yüz olduk, iyi.
Dur dur kapatayım ben canlıyı. Gelen giden yok galiba.
Nasıl yok?
Aa belki. Aa, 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 acaba mı?
Geç.
Acaba mı? üç bine hayat, dört bine hiçbir şey yapmam.
Tamam, oluyor.
Tırnaklarımı gösteririm.
Pembiş tırnaklar.
Pembiş tırnaklarımı, dört bine tırnaklarımı gösteririm.
Ya ben buraya otursam bir şey olmaz mı ya? Ben bir yastık alayım geleyim mi?
Hey!
Saçımın telini
Saçını teli. <laughs> Oyuncuların saçını teli. Hey selamlar.
Ben hemen geliyorum.
Hay.
Ne? Ne demek geliyorum? Merhaba. Evet, biz şu anda setteyiz. Ve benim yanımda çok tatlı oyuncularım var. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Baskın.
Ya bir yastık bulamadım ya.
Bakmıyorsunuz ona da
Baskın basanındır.
Yastık yok.
Yastığa gerek yok.
Aynı montlu git.
Gel Gülün gel.
Yastık gibisin zaten.
Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Merhabalar.
İyi.
Çalışıyor muydunuz?
Set arası bekliyoruz.
Ha.
Herkes evde değil mi?
Herkes evde.
Ben niye yukarıdayım?
Siz bizim canlı izleyicilerimiz için çalışıyorsunuz. Ya.
Kaç kişi var bak şimdi?
<laughs> altı bin kişi.
Kaç kişi var mı?
Altı bin iyi.
Tamam.
Altı bin.
Altı bin.
İyi.
Merhaba altı bin kişi.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba altı bin.
Altı bin kişiyi.
Olayı yalnız şeye çevirmeyelim. Tamam.
<laughs>
Benim bazı sorularım var.
Yürü git lan.
Hazır mısınız?
Evet, evet dinliyorum.
Ey insanlar.
Ne gibi?
Hadi ilk soru.
Ya şöyle oturacağız ama
Haydi. Şöyle durun.
Dur ilk, ilk kim
galiba.
Yok,
cevaplayacak? Bir dakika.
Ben cevaplarım ama.
oturamayız. Ben oturdum.
Tamam, ben cevaplarım.
Sen cevapla.
Ya oturdum.
Soruya göre.
Neden?
Benimkini de zaten siz cevaplayın.
Neden?
<laughs> Sen sürekli farkında mısın?
Evet.
Ben yerimi buldum.
Oradan oraya.
Geliyorum.
Heh.
Dikkat çektim şu an, bir dakika.
Değil. Biraz dikkat et.
Bence bir kalk, bir kalk. Kesin ıslak.
Gel gel. Maymun.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Dinliyorum.
Yalnız bunun burada ne işi var?
Ego Ajans'ta bir ajan var.
Yo.
Bütün haberleri Ece. <laughs> Aa, yo diyene
Yo diyene
Ya saçmalama, yok öyle bir şey.
mi? Tamam. Bütün haberleri Ece'ye o uçuruyor.
Sen niye bu
Ajan kim?
Bedir. Bedir Bedir.
Ya sen
Emrah.
Ben niye oluyorum ya?
Bence net Emrah.
Hayır, ben Çınar'ı çok seviyorum. Satmam.
ya
Gerçekten iç,
Ben bak bilmiyorum.
ben hiçbirinizi sevmiyorum değil mi?
içinizden biri çıkabilir mi?
Çıkabilir.
Muhtemelen
Ne, net
Çıkabilir.
üçümüzden biri.
içimizden biri çıkacak.
Mümkün.
Net.
Mümkün.
Çıkacak mı?
Net.
Çıkacak.
Evet ama gerçekten hiçbir
Emin miyiz
Evet.
fikrimiz yok.
arkadaşlar?
Eminiz. Net dördümüzden biri.
Sen neden bu kadar endişelisin?
Dördünüzden mi?
Dördümüz. Ahsen olmaz.
Hayır.
Ahsen değil.
Ay, bir dakika.
Üçümüzden biri.
Asya sen git, sen git.
Gülünü, Gülünü heba, boşa attıramam.
Gülün de var.
Gülün
Gül'ün dört.
Gamze de var.
ne var?
Yani şu Bekir, Emrah, e, Jülü, Cücü ve Gül'ün aksında bir şey.
Süper ya. Semih herkesin adını, karakter adını biliyorsun. Güzel. Tamam.
Evet, çok
on.
Senaryoya çok hakim.
çalışıyorum ben.
Senaryoya çok hakim. Güzel.
Abi benim soyadım ne?
Her bölümü okuyor.
Ali hocam çok hakim. <laughs>
Benim soyadım ne? Allah aşkına onu söyle. Bekir'in soyadı.
ee, Bekir Bekir. <laughs>
Karakterin soyadı da aynı.
Tamam. Devam ediyorum bak.
Evet.
Edelim.
Dizide oyuncuların başına gelen absürt durumlarda çözümler üretiyorsunuz.
Sizin başınıza gelen absürt bir olay var mı? Kimi seçtim ki?
En absürt Ahsen, Ahsen
Beni seçme. Ben
En absürt.
konuşur.
düşünüyorum şu an.
Hayır, Ahsen'in başına geleni mi?
Sa-
Absürt bir olay.
Evet.
evet.
Biraz düşünmem lazım. Bir pas.
Saçma bir.
Ve çözdün.
Bas pas ve
Tamam, ben hemen anlatıyorum.
Pas.
İlk set günümde yere koyulan markeyi şey zannetmiştim.
geri döneceğim.
<laughs> Ee, bir çöp gibi bir şey zannetmiştim. Durmam gereken bir markeymiş o. Okan Yalabık'laydı sahnem ve ilk set günüm ilk günüm o markeye tekme attım, bunun burada ne işi var diye. Herkes de çok kötü gözle bakmıştı bana.
Ha, setle alakalı bir şey mi peki?
<laughs> Evet.
Absürt olan setle alakalı.
Ya sette başıma gelen absürt bir şey.
Tabii setle alaka. Sette, başka set ama
Ha.
Ya ha ha.
olsun.
Ha.
Ama çok ilgi görmedik ya.
İrem Derici ile e, <laughs> o tuvalet sahnesi absürttü.
<laughs>
Bayağı.
Yani içeriden e, abi çıkınca amca e,
Hı.
<laughs> Komik bir sahne.
tuvalete baktığımız o sahnede e, o kadar güldük ki e,
Hı hı.
Amca da güldü mü?
amca gülmedi, anlamadı galiba bence.
Ha, am amca çekimin olduğunu anlamıyor o sırada.
Ha, hayır, amca çok iyiydi bu arada. Çok iyi oyun verdi. Ama biz e, devam edemedik. Ben hiç bu kadar bir sahneyi komik olduğu için çıkaramadığım olmamıştı. Ka- kestik onu orada ve yani konu tuvaletti.
Eğlenceli bu.
O orası <laughs>
<laughs> Konu tuvaletti çok iyi.
Aslan senin saçın burada ne işin var?
başrol tuvaletti o an. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Güzel.
Ve güzeldi.
Bu arada benim en sevdiğim sahnelerden bir tanesi.
Tuvalet
Vallahi.
Eğlenceli.
sahnesi.
Tuvalet
Ben de çok
Çok eğlenceli bir
sahne. Çok iyi sahne.
çok eğlendim.
sahneydi.
Çok ağladım.
İrem Derici'ye buradan.
İrem Derici'nin sahneleri aşırı
Evet.
Çok çok ağladım.
eğlenceli.
İrem Derici'ye buradan
İrem ağlattı.
Selamlar.
selamlar izliyorsa.
Ay oldu ayol.
Oldu ya.
Güzel. Peki şahane bir soru geliyor. Bak hazır mısınız?
Evet.
Sektörde duyduğunuz dedikodulardan hangisini dizide işlenmesini istersiniz?
Ha, çok güzel soru.
Kim cevaplamak ister?
Dur, çok ucu açık.
Ya.
Ya hangi dedikodular?
Dedikodulardan hangisini istiyorum?
Düşün.
Sektör dedikoduları.
Benim düşündüğüm şey bugün işlendi. Bugünkü bölümde, on yedinci bölümde.
Onu söyleme ya.
Onu söylemeyeceğim.
Ya onu söyleme dur.
<laughs>
Yani sen, bu
Haftadan haftaya
Şimdi.
bölümde işlendi
sonra o.
Ben bekliyordum bunu işlenir mi diye, işlendi.
demeseydin iyiydi.
Onun için söylemeyeceğim.
Aa,
Ya benim de vallahi şu an hiç gelmiyor şimdi.
Benim de hiç aklıma gelmedi.
sektör dedikoduları. Ay oyuncularım çok tatlılar.
Ters bir şey şimdi bir şey söyle.
Ya evet,
Evet.
Yanlış bir şey söyleyebiliriz, o yüzden pas.
çok ucu. Yani bizi patlatabilirsin şey şu an.
Yani
Tuğçe.
Aa mesela şey, şey şu an aklıma geldi. Şu olabilir. Ben bir tane diziye gitmiştim. Benim olmamın sebebi benden önceki o rolü oynayan çocuk setten fotoğraf paylaşmış. Hiç kimse haber vermeden. Ve hemen o gün gönderiyorlar ve hani
Evet. Gönderiyorlar ve Bedir diyorlar.
aa ve sen oluyorsun.
sonrasında ben oldum.
Hiç hiç sevmediğim şeyler. Habersiz fotoğraflar hiç.
Yani böyle bir şey olabilir, evet.
Habersiz fotoğraf.
Ha bir de bir şey
Setten habersiz fotoğraf çekilen bir
Tuğçe hiç
olmuştu.
oyuncunun setten kovulma hikayesi.
sevmez habersiz fotoğraf.
Bir çok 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 çok
Bravo.
<laughs>
önce biri şey demişti bana. E, gerçekten hatırlamıyorum kim. Oyuncumu beklettim senin yüzünden.
Oh.
Nasıl?
O kadar. Tabii ne anlıyorsanız bu.
Hmm.
Tamam.
Oyuncum bekledim senin yüzünden.
Ahsen'in oynadığı işleri dönüp bir düşünelim.
Ben herhalde oyuncu değilim o zaman.
Acaba hangi işte başına geldi?
Kuzgun.
Ee,
<laughs>
Hey!
Tamam, madem sektör dedikodularından gidiyoruz.
Hayır. Kızgın değil. Çok çok önce bayağı.
İtiraf zamanı.
Hadi bakalım.
Sahne aralarında sektör dedikodusu yapıyor musunuz?
Çok. Aa. Hayda, canlı yayın olduğu için. Bunu şey yapamıyoruz kurguda.
Hayır.
Yayında toplar.
Nazlı pat diye öyle dedi ama.
Yok yok, çok değil yani, yok yani anlamında.
Pan pan gidiyorsun işte.
Ya, yani
Yani
Yok demek istedi.
sahnede bir şey çektiysek evet çok
Yok.
gerçekten bir şey söyleyeceğim.
olmuyor mu böyle bir şeyler gibi.
Bir şey diyeceğim. Benzer olayları, benzer, benzer olaylar hep başımıza gelmiş ve bunu bir kere döndürmüşüzdür.
Ben sayımızı merak ettim. Çok iyi bence.
Ee, ama hani
Evet, iyimser bir
Bir şey
ama
noktadan ya öyle.
söyleyeceğim ki bence
yani
Tutan Tuğçe
yapmıyoruz.
kimsenin arkasından böyle onu çevirelim, otur bir
telefonu. Telefonu tutan Tuğçe.
Bence
şey
Pardon özür dilerim.
yapmıyoruz.
anlatıyorum.
Pardon özür dilerim.
Buraya bakar mısın?
Ben seni dinliyorum aslında.
Kimsenin arkasından öyle oturalım da konuşalım. Bak ne olmuş bunu.
Bence yapmıyoruz ya.
Öyle bir şey yapmadık ama hani başımıza gelen denk gelen bir şey olunca mutlaka bir konusu geçiyor.
Evet o evet.
Canan
İyimser bir
Başınıza gelenle
yapıyor.
noktadan.
alakası yok. Bak şimdi diyorum ki
Yo yo.
Sektörle ilgili yapmıyoruz.
sektör dedikodusu.
İşte sektörde bir işte onun başına bir şey gelmişti. Bir işte benim, bir işte senin, bir işte onun.
Hı hı.
Bunlar aynı şeye denk geliyorsa onu oturup konuşmuşuzdur.
Hayır, şu da olabilir.
Evet yani bunlar çok olmuyor mu diye.
Mesela diyelim yani bir de geçen hafta falanca dizide ha, aramızda şunu
Ha, ay bu da filan gibi mi?
Hı.
konuşmuş olabiliriz yani.
Ha.
Ay abi ya o da saçma artık yani öf filan gibi.
Abi Çukur'da Aras'ta neydi öyle gibi bir şey değil
Teşekkürler, beni
Aa!
yani.
güzel toparladın.
Hayır öyle bir şey değil.
<laughs>
Hani Ali Hoca.
Aras niye gelmiyor?
Alo.
<laughs>
Aras niye gelmiyor?
Hani
Tamam, tek açıyor muyuz?
Ben niye
Aras'tan istiyor.
Aras Bulut İynemli menajerimi araya
sekizde geliyorum da Aras onda geliyor?
Aras'cığım sen de gel setimize.
gelsin mi?
Evet, evet.
bilmem kim reytingi bilmem kaç olmuş.
Çok istiyoruz.
Aa, aa, çok yoğun çalışıyorlar
Çukur'dan oyuncu istiyoruz.
Evet.
valla. İnan olsun yoksa.
Ya.
Sizin kadar yani tabii ki sizde ama yani eminim.
Bir Çukur fan olarak Çukur'dan oyuncu istiyoruz. Ben öyleyim falan diyormuşum.
Nasıl?
<laughs> Gerçekten öyleyim.
<laughs>
Toparlamaya çalıştı, dur. Tamam.
Hayır öyle. <laughs>
Tamam.
Yani tatlısınız.
Ben tamam.
Sıra bende.
Tamam, aynen normal. Bu haliniz gibi canlandırdığınız karakterler de çok eğlenceli. Biz ve takipçilerimiz, izleyicilerimiz onları çok seviyor.
Ne?
Peki sizin karakterlerinizin en eğlenceli bulduğunuz, en sevdiğiniz özellikler nelerdir?
Azıcık yaptım. Ya.
Şey,
Ee, çok hazır cevap ve zeki olması diyeceğim. Hemen ilk aklıma gelen.
Her şeye burnunu sokması. <laughs>
çok heyecanlı olmuş. Bak şöyle yapıyor.
Normal.
Düşen, düşsen.
<laughs> Düştü ve devamlılık bitti.
Ve, ve
Benim için de ya güler yüzlü, enerji dolu.
çok gülüyor.
Evet, her şey gülüyor yani.
Ah çok gülüyor. Bu kadar sığ cevaplarımızdan sonra
Hoş geldin.
Peki.
<laughs> soruya geç.
Ya benden köstebek olur mu abi, bak düştü bak görüyorsun değil mi yani.
Ben şeyi fark ettim. Aha.
Hii, gitti
Nazar değdi.
Halbuki benim.
devamlılık.
Ee, şeyi yaptığımı fark ettim. Dün hatta Fatih anlattım. Ben kedimin taklidini yaparak oynuyormuşum.
Eyvah.
Nasıl ya?
Maggie öyle yapıyor bana.
Yeni metot.
Maggie diyorum. <laughs> Yapıyor ve ben bunu Feris'e yapıyorum.
<laughs>
Ha, karakterinde bir
Evet, onu fark ettim.
Kedisini
hayvan.
Değil mi? Çok lazer
gözlemledi.
Kedisi, o karakterine kedisini
görüyorsun.
Lazeri.
izleyerek çalışmıştı.
Karaktere çalışırken bir hayvandan esinlendin.
<laughs>
Aa.
Bak güzel teknik.
İnşallah Kerem Çatay bunu...
Ben de
Ne?
Tamam.
ben de lemur.
Ahsen.
Ah sen.
<laughs>
Aa, bireysel mi geliyor
Tuğçe. Tuğçe bir şey
Tamam.
sorular?
soruyor.
Ahsen. Dicle'nin aşk konusunda kafası çok karışık gibi.
Evet.
Dic var, dic var.
Dicle arkadaşın olsaydı.
Evet.
Dicmir.
Var, dic var,
Dicbar mı dedi?
Dicbar,
Aa Dicbar.
dic var, dic var.
Aa. Dicle'nin arkadaşı olsaydın ona ne tavsiye ederdin?
Dicbar biraz
Çok da şey yapmadı kızım.
Ee, e,
Ben dicül yapıyorum, yeni bir şey başladı.
Susun.
Dicle çok duygularına biraz e, çabuk kaptırabiliyor kendisini.
Hı.
Daha soğukkanlı olmasını tavsiye ederim.
Evet.
Kesinlikle. Renk veriyor.
Evet.
Olmaz.
Yani hemen.
Bir de hafif hemen değil mi?
Ha.
Hemen.
Hemen.
Hemen kendi belli ediyor
Ne?
Ha ama ama çok
ya.
Bir insan neden böyle yapar?
Lütfen.
Daha önceden çok yaşamadığı için mi acaba? Hani böyle
Bence Dicle yaşamıştır ama şimdi yani
bence yaşamamış, bilmiyorum.
ya ama
tamam ya az, azıcık yaşadı bence.
Bence çok yaşamamıştır. Ha.
Bence kesin yani bu duyguyu bilmiyor olamaz ama e,
hı hı.
Ha biliyordu.
ama çok kaptırıyor.
Ha.
Çok kaptırıyor ama yani Barış da kaptırmayacak da gibi
Hemen.
Gibi değil yani şimdi Denizcan'ım.
değil ya.
Emrah.
Aa.
Değil yani Denizcan çok yakışıklı ya.
Ay ne aa,
Sadece Barış değil.
Canımız ya.
aa, neler geldi.
Evet.
Peki Semih, Çınar'la diyaloglarını dizide gerçekten çok eğlenceli.
Efendim.
Ben çok gülüyorum.
Ben de çok gülüyordum.
Sen sette en çok kiminle eğleniyorsun?
Ee, e, sahne olarak mı yoksa arkadaşlık olarak mı?
Sahne olarak.
Sahne olarak sahne çekmeyi en sevdiğim ee, Fatih.
Öyle bak, sahneyi çekmeyi en çok sevdiğin gibi bir şey sormadım.
Fatih. Bir de
Ne sordum? En çok eğlendiğim.
Dedim ki en çok kiminle eğleniyorsun dedi.
kargodan paket getiren.
En çok kimle eğleniyorum?
Bu kadar kalabalık bir kal.
Fatih ve Gamze ile eğleniyorum. Çünkü genelde onlarla çalışıyorum. Bu arkadaşlarla çok fazla çalışmıyorum.
Bizim sahnemiz yok genelde.
Sözleşme.
Ahsen'le de bayağıdır çalışmıyorum. Çalışırken çok keyif alıyordum diye toparlayayım falan. <laughs>
Ha.
Ya bizim neredeyse hiç sahnemiz yok.
Nazlı.
Bizim Bedir'le. Ay bireysel soru.
Çektiğimiz sahneleri unutuyorsun.
Ya dün çok eğlenceliydi.
Evet.
Dün inanılmaz iyi sahneler çektik.
Yok ya.
Yani iyi derken
Evet alayım.
Oo, o zaman ya, ya harika bölümler geliyor.
eğlenceli ve çok iyiydi.
Yarın değil, dur, yarın değil, haftaya.
Ee, yarınki, yarın da var eğlenceli
Yarınki bölüm.
Bugün günlerden ne?
Ahsen'le olan. Ee, haftaya da çok eğlenceli var.
Cumartesi. Aa yarın
Bayağı.
Yarın.
bölümümüz yayınlanıyor.
Yarın bölüm var, evet.
Evet.
Yarın bölüm
Tamam.
Aa,
var.
Ama yok.
çalışıyor muyuz?
Ama günleri bilmiyoruz ki hangi
Muhtemelen çalışıyoruz.
Ha, evet.
gündeyiz.
Menajerimi Ara dizi bir canlı video başlattı diye şimdi bildirim geldi.
Açsana izleyelim.
Daha yeni geldi. Acaba şimdi
Sen demek ki
Dur bakayım buradan
yeni mi kayda girecek?
devam.
izleyebiliyor muyum? Ben de buradan bizi izleyeceğim.
<laughs> Sıkı takipçi.
Aa kendimi izliyorum.
Gel.
Ar-
Bak.
İşte buna teknoloji deniyor.
arkadaşlar. Evet, teknoloji deniyor da niye şimdi işime taş koyuyorsun?
<laughs>
Yorum falan yazmayın.
Biz buradan evet.
Nazlı.
Canım.
Hadi doğru.
Jülide'nin auditionları bir hayli hareketli geçiyor.
Evet.
Jülide Çınar'ın başına çok iş açacak mı?
Öyle görünüyor. Yani kendini tutamayan biraz patavatsız bir noktadan geçiyor auditionları.
Nazlı'yı izleyin.
Ki benim de genelde öyle geçer.
Ay bayağı bir canlı yayın.
Ee, bu da tabii evet Çınar'ı biraz zora sokacak menajeri Çınar olduğu için.
Kendine bak.
Ay
Öyle.
Hmm.
yanlışlıkla istek gönderdim. Nasıl kapatacağım?
Niye istek gönderiyorsun? Zaten canlıdasın Semih.
O benim sorum bitti.
Ben oyuncularıma teknolojiyi bir türlü ah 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 ah.
Aytaç Uşun arıyor şu an beni canlı yayında.
Aytaç Uşun bana da özelden yazdı. Bazı soruları var.
Aytaç Uşun arama.
Kardeş dizilerden mesajlar.
Kardeş dizi Aytaç Uşun.
<laughs> Bekir.
Si.
Bedir Bekir.
Bedir Bedir.
Bekir Bekir.
Ya yapamıyorum.
Bedir.
Bekir ajans toplantılarında bazı konularda fikrini beyan etmeden duramıyor. Ay ben buna çok gülüyorum bu arada gerçekten. <laughs> Bekir'in yerinde olmak <laughs> sence zor mu, eğlenceli mi?
Bence çok eğlenceli. Ben hatta daha çok karışmak istiyorum. Bazen böyle Bekir adına daha çok konuşmak istiyorum. Her şeye karışasım <laughs> geliyor.
Ya ben çok gülüyorum. Gerçekten böyle toplantıya gitsen hani öyle bir patronlar neredeyse bulsunlar <laughs> gerçekten
Sana bilmem.
Yani bir de bir şey
ya.
Instagram'dan girdiler.
yapmamaları da hoşuma gidiyor. Herkes normal karşılıyor.
Arkadaşlar canlıdayız zaten.
Evet.
Aa, yorum falan yazıyorlar.
Seni izliyoruz şu anda.
Beni çıldırtacaklar. Olayı yani şeylere çevirmeyelim.
Biliyorsun ben biraz seviyorum böyle şeyleri.
Örnek başka bir şey var.
Yapımcımız, uygulayıcı yapımcımız Ali Demir'in yorumu.
Aa Ali Demir, Tuğçe Hoca ve oyuncuları.
Ne yazmış?
Tuğçe Hoca ve oyuncuları.
Estağfurullah, estağfurullah ne demek?
Ali abi bir kalp
Hoca Ali
Ali
gönderdi.
Hoca'dır, Deniz Hoca'dır, Elif Hoca'dır.
abi.
Hocam hepinizi, hocalarımızın hepsini,
Kapattım oğlum.
Aa paylaşamıyoruz.
yönetmenlerimizin hepsini çok seviyorum.
Evet ya, hiç çekilmedi.
Fotoğrafın mı yok?
Aa
Allah'ım ya. Ha, bölümü izledikten sonra yaptığınız ilk şey ne?
Bölümü izledikten yaptığım son ilk şey yemek söylüyorum ben.
Ay.
Tekrarını izliyorum.
Allah'ım Allah'ım.
İlk bölümden bahsediyorsun, genel olarak mı bölüm izlediğinizden?
Hayır, no. Pazar akşamları çalışmıyorsanız evdesiniz, bölümü izlediniz, Star'ı açtınız.
Final Dicber'le bitiyorsa ağlıyorum.
Saat sekizden itibaren bölüm iz...
Genelde ben annemleri arayıp fikirlerini alıyorum nasıldı diye.
Annelerden fikir.
Evet.
Ben de çayımı tazeleyip hayatıma devam <laughs> ediyorum.
Aile.
Allah'ım yarabbim.
Ee, kol, koltuktan kalkıp bir ezber yapıyorum üçe kadar.
Ya tamam peki.
Ee, çalışkan
Yemin ediyorum.
Yine bir dahaki sezonda da varsın Ahsen.
oyuncu.
Tamam tamam.
<laughs>
Bir dahaki sezonda da varsın.
Ben başrolüm.
Tamam tamam. Bu da Ali Hoca'nın esprisidir.
Bana başrol istiyorlar, ayırıyorlar beni.
Çok severim.
O başrol.
Bir şey.
Ona daha çok sonra.
Ya dalga geçme. Gerçekten kalkıp bir üç saat ezber yapıyorum. Çünkü neden? Ezberi önceden yetiştiremiyorum. Tam böyle e, mutfaktayım, portakal aldım geçen gün. E, evde annem var. Ondan sonra e, salona gittim. Şöyle gördüm sadece sahneyi yol. <laughs> Böyle portakalı böyle elimle soymaya başladım. Sonra bir baktım üç saat sonra o koltuktan kalktım. Reklam arasında bile kalkamamışım.
Ne yazıyor?
Ali, Ali, Ali abinin yorumunu okudum.
Yani oturunca kalıyorum ya da ayaktayken de kalıyorum.
İblis Hello.
İblis, hey, hello,
Ya hadi
İblis Hello
İblis.
hadi.
yazmış.
<laughs> Tamam.
Seviyorum.
Ya bayağı size bir talk show yapabilme fırsatı versek herkesin yaptığından farklı olabilmesi için bugüne kadar kimsenin aklına gelmeyen ne numaralar çekerdiniz?
Ne o talk show'da?
Twerk.
Bu İrem mi
Talk show yapıyoruz.
Talk show.
sordu bunu?
<laughs>
İrem, <laughs> lütfen.
Yani
Ee,
Talk show yapıyoruz.
Talk show yaparsak ne yapar?
Kimsenin aklına gelmeyen ne var?
Ne, kimsenin aklına gelmeyen hiçbir şey yok ya.
her şey yapıldı.
Türkiye'deyiz. Herkes her şeyi yaptı şu an bence.
En absürt şeyleri gördü bu gözler yani.
Net herkes her şeyi yaptı, evet.
yani canlı yayında penguen olacak mı?
Evet.
Yani çiğ köfte falan yoğurdular.
Çiğ köfte.
Evet ya, öyle şeyler de oluyor.
Bir sürü şey oldu.
Ben yoğuramam
Aytaç Uşun çok keyifli yazıyor.
Aytaç Uşun.
ama yiyebilirim.
Aytaç Uşun.
Aa olabilir.
<laughs> Meke!
Aa kültürler arası öyle bir karışım olabilir mesela. Yani hani gelen konuk falanca yerden geliyorsa ona şu kültürden bir şeyler yap.
Ha, bayağı ciddisiniz ya. Dördünüz de talk show yapıyoruz
Biraz
Abi bir dakika bunu tartışalım arkadaşlar.
yani. <laughs>
biraz konuşabilir
Bilmem ne yapıyorsunuz?
Hadi konuşun.
misin? Zor bir soru.
Nasıl bir talk show?
Oyuncularıma bakar mısınız? Ne kadar tatlılar. Aranız, bu şşt, bir yarışma programına verir.
Cesaret, asla.
İki yanlışınız var. Aranızda kümelenin, size döneceğim. <laughs>
Ha, aileler yarışıyor şimdi.
Ben anlamadım.
Ben anlamadım ne dedi?
Bana anlat.
Ben anladım.
Ay. Ne kadar tatlısınız.
Yarışma programı.
Peki yani dur çok şey oldu böyle, soru mu alsak, bir şey mi yapsak?
Soru.
Var mı sorunuz arkadaşlar?
Sonra Tuğçe gözlüklerin çok güzel bu
Bakayım sen geç ben seni
Bakayım mı?
arada.
çekeyim.
Tuğçe sen kendine göster.
O zaman
Ahsen Çiller'in gerçek mi?
Kendine. Bu arada yani oyuncularımdan biri hediye etti gözlüğümü.
Aa, bizden biri mi?
Bilmiyorum artık.
Başka mı?
Bir şey diyeceğim, ben de canlı yayın açabilir miyim seni?
Sizden değil.
Ben de seni çekeceğim.
Beni niye canlı yayın açıyor? <laughs> Niye?
Herkes herkesi.
Hadi bakalım nasıl psikoloji?
<laughs> Ters psikoloji.
ne yapayım bakayım kaç?
Seni kralsın. Kral.
Bakıyorum Barış falan nerede?
Hadi.
Arkadaşlar Barış abi şu an içeride sahne çekiyor. Ben ancak e, ajansın bu kadarını bulabildim.
O yüzden başka var soru alalım alalım hadi buldum oyuncularımı, soru alalım.
Evet. Aylak aylak izliyorum.
Ya screenshot alabilirsiniz arkadaşlar. S S'lere, S S'lere, S S'lere.
S S pozu o zaman hadi.
S S pozu o zaman. Allah Allah ne kadar tatlı. Evet. Aç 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 koş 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 nereye kadar. Evet. Ee, hani soru.
Hani bana dünya kadar soru soruyorlar.
Denizcan'ın bugün seti yok arkadaşlar. Bugün bir ekip çalışıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Değil mi ya, bir ekip çalışıyor. Evet evet bir ekip çalışıyor.
Bana Denizcan'ı soruyorlar
Denizcan bugün repo. Repo nedir?
Wow.
değil mi?
Repo e, bir oyuncunun ve set çalışanların izin günüdür.
Ne kadar tatlı. Böyle bazı hani cümleler var.
Ya bana bana şeyi çok soruyorlar.
Biz hepimiz biliyoruz.
Yani fotoğrafa Denizcan yanında mı?
Sorun.
Ba- çoğu zaman olmuyor. Çünkü biz farklı mekanlarda çalışıyoruz.
Evet.
Ben ajanstayken ajansta sahnesi varsa o gün gelmiş oluyor. O yüzden yanımdayken o yüzden atamıyorum maalesef.
Çok üzülerek söyledim.
Bugün de ajanslıyız.
Ben çok üzüldüm bu duruma.
O zaman yanındayken depola, yani şeyinde olsun,
He?
Çek bir sürü sen.
e, bulonla hemen
Dün buradaydı Denizcan, çok keyifliydi ama.
Stoklayayım mı diyorsun?
Dün de ben
Al.
Dün evet, dün Denizcan buradaydı değil mi?
gelemedim, özür dilerim ya.
evet.
Denizcan ben.
İstediklerini hepsi.
Ya çok tatlı.
Ben, ben biliyorsunuz yani ben bir şeyler istedim onları.
Benim benim adımı söyle falan diyorlar. Canan Hanım da içeride sahne çekiyor arkadaşlar.
Canan, Canan
Evet şu an.
İçeride aslında ajansımızın büyük bir şeyi var ama
bakıyorum Canan'a. Denizcan yaratayım, Canan mı geliyor?
Bir dakika.
<laughs> hayır.
Canan geliyor.
Gelsene. Gel gel.
Arkadaşlar sahne çekiyor şu anda, prova alınıyor.
Sahne çekiyor evet.
Bence bunları yapmayalım.
<laughs> Tuğçe'yi fazla germeyelim.
Ne kadar tatlı. Ya hayır hayır hayır.
Zorlamayalım.
Benim canım oyuncularım ne kadar tatlılar.
Sıra sende.
Evet, şimdi bu kol.
Ters, ters.
Sen
Üşütmüşsün.
Evet, ısıttım.
bir şey söyleyeceğim. Burası ıslak değil mi?
Ah Tuğçe ah.
Ben
Ah.
Ahsen abla Yağmur seni çok seviyorum der misin?
Az...
Yağmur seni çok seviyorum.
Yağmur seni çok seviyorum.
Ahsen abla ya.
Ay ne kadar tatlısınız. Beni de alır mısınız ekibinize? Arkadaşlar ekibimiz dolu, yer kalmadı.
Bak bu soru bence önemli. Yasak yok mu?
Hangisi?
Ha bir de dudaklarını çok yanıyorsun demişler.
Nasıl birliktesiniz?
Arkadaşlar evet bu çok önemli bir soru. Evet yasak var ama biz e, sizlerin izleyebilmeniz için, diziyi çekebilmek için özel izinlerle buraya geliyoruz.
Evet.
O sayede size izleyebileceğiniz diziyi yayınlıyoruz.
Sürekli dezenfektanımızı
Evet sürekli test oluyoruz. Sosyal mesafe şu anda olmasa da aslında her zaman var.
mütemal.
<laughs> Evet sürekli test oluyoruz.
Testlerimiz olduğu için de.
Herkes
Hatta evet.
Hatta evet.
Uygu, uygulamalı olarak
Hatta
Uygulamalı.
gösterelim.
uygulamalı şu anda evet hep beraber.
Mesela sıradan bir gün.
evet sıradan bir günde.
Yeni normal.
Bedir sete geldi mesela. Bedir hoş geldin.
Evet.
Evet, ben polisteki
Hep böyle.
Diyeceğim soru yok mu?
Çok dikkat ediyoruz. Soru.
Hani çok merak ediyorlar diyor hani.
Evet çok merak ediyorlardı. Bir dakika bir dakika.
Soru yok.
Niye öyle oldu? Ay bak bir.
Sonra canlı ya Aysen abla.
yedi bin kişiden yüzde onu sorsa kaç eder?
Ne?
yedi bin kişiden yüzde onu sorsa bayağı bir soru.
yedi yüz kişi.
Evet, yedi yüz eder mantıklı.
Hepinizi çok seviyorlar. Ahsen ablası seni çok seviyorlar. Nazlı ablaları seni çok seviyor. Ah Bekir'in ah o bakışları ah o lafları diye.
Teşekkür ederim.
Ah bir gittim Bekir'in o
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
bıyıkları.
Dicbar istiyorsunuz arkadaşlar.
Biri, biri geçen şey yazmış ya.
Barış e, Deniz'de, Burak da bugün yok.
Ay bıyık kusacağım artık.
YouTube'a konuk, YouTuber konuk almadık. Aldık YouTuber konuk aldık.
Aldım.
Aldı.
Almak olur muyuz?
Dördüncü yüzüne ne almış?
Bölümde de vardı.
Evet.
İstediğiniz konuklar varsa siz onları bana ayrıca yazın.
Aa.
Burada görmek istediğiniz konuklarla ilgili burçları nedir diye arkadaşlar böyle sorular
Yağmur göreceğiz, sor.
Biz ikizlere, yükselenimiz de aslan.
gerçekten daha daha daha.
Aa,
Emir sahnesi tabii ki
Aynıyız.
değil mi aynı?
görebileceksiniz yarın akşam Emir var.
Ben
Günlük rutininiz nasıl? Ah şahane.
Ben başlıyorum. Sabah yedi kalkıyorum en en geç. En geç. Ondan sonra Hadi ajanstaysam onda, ajansta değilsem on ikide ya da birde ya da üçte.
Evet.
Güzel.
Bu çeşitler var.
Ya da birde ya da üçte.
Güzel.
Yani repo günü.
Mesela geçen gün dörtte paydos verdim.
Günlük rutinin bu, sürekli çalışıyorum
Boş reposu.
<laughs> Repoyum.
diyorsun.
Evet, Aslan.
Bu saydığım günler repoyum.
Ay, ay, ay.
Bir gün çalışıyorum.
Ahsen Ergün.
Ben kalkarım genelde kahvaltımı, güzel bir kahvaltımı yapar, günlük yoga, meditasyon gibi işte çalışmalarım var. Enstrüman çalmak gibi, bir yürüyüşe çıkmak gibi.
Çiziyor, gelip burada çiziyor.
Vallahi böyle bir şeyler çizmek gibi.
Çok riskli.
<laughs>
Çok, çok risklisin. Ee, ben de genelde kalkıyorum. <laughs> Muhtemelen o sırada kedim kafamda ya da herhangi bir yerimde oluyor.
Kedi gırgır.
Onunla bir mücadele ediyorum. O, onunla biraz oynuyorum. Sonra duş, sonra set.
Sonra duş,
Setim
Buyurun.
sonra set.
olduğunda.
E o da iyi.
Setim ol ve dezenfektanla sürekli kendimi fısfıslıyorum.
Aa, o ne ayol, öyle bir şey mi var? Ben bilmem.
Günlük rutinini anlatmış.
Günlük rutinim ben e, erken kalkıyorum. E, koşabileceksem koşuyorum. Koşamayacaksam da şu an yaptığım tek hobi olarak söyleyebileceğim şey
Asla koşmuyorum.
Aa, no.
e, müzik dinleyerek bulaşık yıkıyorum.
Asla hareket etmiyorum. Ne?
Ne?
Tek hobim bu.
Bulaşık mı yıkıyorsun?
Ne ne?
Evet.
What? What
Semih'e yardımcı olun, bir bulaşık makinesi alalım arkadaşlar.
Evet, en sevdiğim hobim bu. Hayır, asla istemiyorum.
Sen mi bulaşık yıkıyorsun?
Evet, çünkü evimde bulaşık koyma makinesinin yeri yok.
Arkadaşlar.
Bulaşık koyma makinesinin
Evet.
Yeri yok.
yeri mi yok?
Evet.
Oğuzhan Koç gelsin. Peki gelsin. Dergi çekimi var mı? Biz bir e, canımız P R ekibimiz bir şeyler için hazırlanıyorlar ama daha hiçbir şey belli değil arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Bizi hemen çekimleri.
Bak aa, dergi çekimi. Bundan güzel çekim mi olur? Gelsin screenshotlar.
Evet.
Şu, şöyle yap.
Evet, poz ver poz.
Şurayı kaldır.
Dergi çekim.
Ya ben de şunu
Aa, dergi çekimi. Bundan daha güzel.
Herkes Emrah'a şey yapsın.
Emrah. <laughs>
Yeter.
şöyle.
Şimdi de Bedir'in bıyıklarına.
Ya çok tatlısınız siz ya. Bakü'den selamlar. Merhaba,
Bakıyor.
Bakü'ye de
merhaba. Ne kadar?
Bakü'ye
Çok
selamlar.
selamlar.
yaşlıysan.
Ya evet, çok yaşlısın mı?
Aa bak. Hoş tutaysan.
Buse diyor. Çıkırım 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 çıkırım.
Peki karakterlerinizi bak, bu soruyu çok beğendim.
Mesela saçlarım toparla.
Bir dakika. Karakterlerinizde beğenmediğiniz özellikler var mı? Evet, hep iyi şeyler değil.
Ben bayılıyorum her şeyine Emrah'ın.
Neyini beğenmiyorsun?
Hiç beğenmediğim hiç yok.
Hiç beğenmediğin yok.
Gerçekten yok.
Ay.
Pas.
<laughs>
<laughs> Sizin cevaplarınıza göre cevap vereceğim.
Yani ben ben de seviyorum kendilerini.
Ha.
Çok tatlış bir insan.
Dın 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 dın.
Çok gülüyor mu? Yani fazla gülüyor.
Ne?
Şaşkalı
Şu an Ahsen misin, Dicle misin?
Çok çok şaşkınım. Gerçekten şu an Dicle değilim. Olsam aşağıda şaşkınlıkla anlarsın.
<laughs>
Gerçekten. Şu an Ahsen'im.
Bak.
Ne kadar tatlı.
Bir de bana şey demişlerdi.
Ah sen oldun belli.
O aslında hiç oynamıyormuş. Ahsen zaten kendini oynuyormuş dediler. Ben böyle acılar içerisinde.
Hakaret. İltifat mı hakaret mi? Hayır.
Ben ben Dicle kadar iyi niyetli bir insan olmayabilirim.
Ama
Daha sert anlarım
Ne
Net değil.
oluyor.
Net yok, hayır.
kadar açık yürekli bak.
Net değil.
Ne
Gerçekten.
Evet.
kadar açık yürekli.
Dicle çok iyi. Ben o kadar, ben biraz da sert.
Dicle iyi evet. Daha şeytan kısmısın.
Ne kadar tatlısınız. Yani böyle bir bırakasım yok ama yani bir, bir biraz sonra bana kızacaklar.
Ama aynen ya.
Nerede oyuncularım diye reji. Çok üzülüyorum ama böyle
Hmm, evet, gitmek zorundayız.
Gidiyorum ben.
Benim bitti.
bir gidiyorum.
Benim sahnem bitti.
Evet, hadi o zaman herkese böyle yarın için, yarın, yarın akşam ne var?
Hadi gidelim. Öpüyoruz.
Evet, yarın akşam herkes
Evet.
Yarın akşam ne var?
Yarın akşam.
Yarın akşam ne var?
sekizde Star T
Aa,
Menajerimi ara.
V'de.
Ahsen Eroğlu düşünmesi e,
Şaka yapıyorum.
<laughs> Ne var ya?
sözleşmeni bir kere daha gözden düş geçiriyor.
Yarın ne var?
Yarın akşam saat yirmi sıfır sıfırda Star T V'de.
Da Star T V'de.
T V'de.
Biz de eğlenelim.
Menajerimi arayın. Görüşürüz.
Şahanesiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Menajerimi arayın.
Arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben bir menajerim. Teşekkür ederim.
Oyuncularımı sete gönderiyorum.
Görüşürüz.
Ve bu canlı yayınına katıldığınız için ben evet çok teşekkür ediyoruz.
Katıldığınız için teşekkürler.
Ladies please.
Hoşça kalın.
Thank you.